Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hemen o zaman geçelim. Günlük hediye almıştık aslında, doğru. Şöyle ben bir Rico seçeceğim arkadaşlar.
Loaded and laughing.
Kostüm kalsın şekil. Ee, etkinlik değişse mi değişmedi? Değişmesin. Ben hangisini alsam şundan alacağım. Oli'ye benziyor biraz. Rahat alırız. Sanki birazcık zor.
I'm so shiny.
Ali adamda. O da çok güzel.
Pain is for peasants.
Sen de şöyle. Öl. Öl, kaçma.
Envy is a terrible thing.
Ya.
Just another regular day at the top of the world.
Kaçma korkak. Şurada yükü unutmuştuk.
Power.
Max kalmış.
The contours.
Max.
Uphold indignity.
Hayır. altı yüz kırk canı kalmıştı. Şuradan şey gelmiş mi diye bakalım. Evet, gelmiş. Üç elmasımız var. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup da like atmayı unutmayın ve bay bay.